Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Kartlar da dönüyor. Umarım çok iyisinizdir. Kartlar konuşacak arkadaşlar. Yengeç Burcu'nun tarot açılımı. Bakalım bize ne söylemek istiyor? Döne döne geldi. Evet, Yengeç Burcu'nun tarot açılımına başlayalım. Kupa Şövalyesi, Tılsım Onlusu, Dünya Kartı. Şimdi Kupa Şövalyesi bir aşk teklifinde bulunmak istiyor. Maddi olarak durumu çok çok iyi ve tamamlanmak istediği biriyle bir izdivaç yapmak istiyor. Ve burada bir evlilik teklifi, aynı çatı altında olma, bir beraberlik ama niyeti ciddi ve hali vakti yerinde bir insanın size bir teklifte bulunacağı ve sizin bu kişiyle tamamlanacağınız gözüküyor. Bazılarında uzaktan da gelme durumu olabilir. Şehirler arası ya da ülkeler arası bir yerden gelmekten bahsediyorum. Kupa beşlisi, Tılsım Kralı, Kılıç beşlisi. Kupa beşlisinde çok pişmanım demek var ve burada kişi pişmanlığını öyle bir yaşar ki içinden bu siyah pelerinle böyle ölüm acısı gibi bir acı yaşamakta ve hemen yanına gelen kartımız Tılsım Kralı. Gücüm kuvvetim yerindeydi. Etrafımdaki nankör insanları fark edemedim ve ben çok kayıplar verdim diyor. Pişman olan kişi aslında Tılsım Kralı. Büyük kayıplar vermiş, onun ayağını kaydıran kişiler olmuş, arkasından bir sürü oyun dönmüş ve en yakınındakilerden bu zararı görmüş olan bir Tılsım Kralı var. Ve kayıplarına odaklanmış arkadaşlar. Evet, Tılsım Prensi, Kılıç Dokuzlusu, Adalet Kartı. Tılsım Prensi böyle diyor ki, benim e, beklediğim bir fırsat ya da bir alacak verecek bir iş fırsatı olabileceği gibi beklediğiniz bir para da olabilir. Ve burada da bakın pişmanlık var. Keşke yapmasaydım. Keşke öyle olmasaydı da şöyle olsaydı. Neden böyle yaptım? Bunların hepsi benim hatam. Benim hatam. De deyip bir de yanına gelen adalet kartıyla pişman olduğunuz bir konuda ya bir fırsat kaçırmışsınız ya da e, parayla alakalı bir konuda adliyelik süreçleriniz var ve burada hatalı olan kişi sizsiniz arkadaşlar.
sizsiniz ve bunun pişmanlığını yaşıyorsunuz. Tılsım Şövalyesi, Tılsım Dörtlüsü ve Ölüm Kartı. Tılsım Şövalyesi'nin atı geç hareket eder, geldi mi sağlam gelir ve burada da bakın Tılsım Dörtlüsü'nde kaybetmek istemiyorum, kaybetmek istemiyorum dediğiniz bir şey var ve kaybetmekten ne korkuyorsunuz? Eğer maddiyatsa, paraysa bakın parayla ilgili kaybınızın olabileceğini anlatıyor. İkinci bir olay ise bir kişinin gerçek anlamda vefatıyla beraber elinize geçecek olan maddi durumdan, maddi paradan, kazançtan bahseder ve bunu ben kaybetmek istemiyorum. Miras gibi bir şeyden bahsediyorum. Tılsım Kraliçesi, Değnek Dokuzlusu, Tılsım Beşlisi. Tılsım Kraliçesi böyle gücünü, kuvvetini eline almış. Belki işiniz, kazancınız var. E, durumunuz iyi. Ve burada da değnek dokuzlusunda böyle korkak, ürkek, yaralı biri var ve yüzü size doğru dönük arkadaşlar. Geçmişten beri bu arkadaşlar zamanında bir ayrılık olmuş. Bu ayrılık bakın normal bir flörtten ayrılma olabileceği gibi daha önce ayrıldığınız eşiniz bile olabilir. Bir boşanma gerçekleşmiştir. Ama e, bu kişi kendi alanında sabit bir şekilde duruyor ve size bakınca kendini kötü hissediyor. O diyor çok güçlü, çok becerikli, parasını kazanıyor ama ben niye böyleyim? Ve sizin maddi manevi yokluğunuzu hissediyor. Kupa üçlüsü, kılıç sekizlisi ve tılsım üçlüsü. Şimdi kupa üçlüsünde bir sevinç, bir kutlama var. Uzun bir süredir kendinizi kısıtlı hissettiğiniz bir durum var. Bu özellikle bir işle alakalı bir durum. Bir yerlerden eğitim alıp kendinizi geliştirdiğiniz, geliştirdiyseniz bu konuda bir başarı elde edip sevineceksiniz. Ya da kurumsal bir yerde işe gireceksiniz. Böyle bir haber gelecek ve çok sevineceksiniz.
İmparator kartı, değnek ası, kupa dokuzlusu. İmparator kartında yönetmeyi seven biri var arkadaşlar ve inatçıdır, bencildir arkadaşlar. Ve burada da değnek asıyla diyor ki bu inadını bırakırsa istediğin her şey olacak. En büyük istek ve dileğini gerçekleştirmek isteyen bu kişiye ilahi tarafından uzanan bu el diyor ki sen çok inatçı ve kibirlisin. O inadını, o kibirini bir bırak. Ancak ve ancak değişirsen hayatında yepyeni bir başlangıç olur. İşte o zaman gerçekten mucizeyi yaşarsın diyor. Kılıç onlusu, güneş kartı ve kader çarkı. Kılıç onlusunda böyle yerlere yapışmış biri var arkadaşlar. Gökyüzünden inen bu kılıçlar kişiyi böyle yere yatırmış ve çok acı çekiyorum, çok pişmanım diyor. Ve güneş kartıyla bu durum bakın düzelecek, olumluya gidecek. Her konusu ne olursa olsun, ister fiziksel bir durum, ister ağır bir depresyon, burada çok acı çektiğiniz, çok üzüldüğünüz bir durum düzelecek. Kader çarkı diyor ki vakti gelmişti, sen uzun bir süredir böylesin ama güneş senin için yeniden doğuyor. Çünkü bazı konularda önce acı çekeceksiniz, üzüleceksiniz, sonra da aydınlanacaksınız. Neyi neden yaşadığınızı anlayacaksınız ve yolunuza devam edeceksiniz. Evet, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize almayın. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.